İlhan Gross'tan herkese merhabalar. Yıl sonu indirimlerimiz başlamıştır. Cumartesiden Perşembe kaçırılmayacak indirimler İlhan Gross'tan. Doğuş Filiz çay bir kiloluk iki yüz yirmi dokuz doksan beş. Bal küpü küp şeker bir kiloluk kırk dokuz doksan beş. Türk şeker beş kiloluk yüz seksen dokuz doksan beş. Sinangil on beş kiloluk yüz yirmi dokuz doksan beş. Tamek salça elli dört doksan beş. Bir yağ dört litre üç yüz altmış dokuz doksan beş. Doğa yumuşatıcı beş litre yüz dokuz doksan beş. Doğa bulaşık deterjanı dört litre doksan dokuz doksan beş. Ace Platinum dört litre elli dokuz doksan beş. Erdal Bey bir kiloluk kaşar iki yüz on dokuz doksan beş. Demircan yoğurt üç kiloluk doksan dört doksan beş. Aytaç süt bir litre otuz bir doksan beş. Avşar yumurta otuzlu yüz on dokuz doksan beş.
yüz kırk dokuz doksan beş.
Daha sayamadığım yüzlerce çeşit ürünlerde indirimlerimizden haberdar olabilmek için İlhan Gross Instagram hesabımızı takipte kalın. Bütçenizi yormayan yıl sonu indirimleriyle yanınızdayız.